Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine şöyle mavi bir rengim, ne kadar beyaz da görünse nasıl. Şöyle bebe mavisi bir mavim var, yeşil, şöyle mördüm, bu da petrol mavisi bir rengim var. Şu dört rengi kullanarak harika bir model yapacağım inşallah. Şöyle bir ön hazırlık yaptım dostlar. Bu şekil. Alt zürafamı geçtim. Ve şimdi yine Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şöyle aşağı indim. Bir tane zürafa yapıyorum arada. Tekrar bir zürafa daha yapıyorum. Ve bir zürafama geri dönüyorum. Zürafama geri döndüm şimdi. Şöyle şu pırpırımın tepesine içinden geçirip ipimi sabitliyorum. Bu şekil. Ve şöyle tek ipimin içinden geçip şöyle tepeye bir tane pırpır yaptım. Aynı ipin içinden yine geçip yine aynı boyutta bir tane daha pırpır yapıyorum. Bu şekil. Ve şimdi şöyle yine yuvamın içine, bunu da yeni öğrenen arkadaşlarımız için yine anlatmak istiyorum. Modelimiz sıralı böyle bu şekil olacak. Ve buranın içine tekrar bir tane pırpır yapıyorum. Çok kolay, çok güzel, harika bir model. Bakın şöyle bir pırpır burada da yaptım. Ve tekrar aşağı iniyorum, yandaki zürafaya batıyorum. İpimi aşağı alıyorum.
Bir tane zürafa yaptım. Tekrar ikincisini yaptım. İkincisine geri yine dönüyorum. Aynı şekilde ve şu pırpırımı şöyle batıyorum. Şu tekli ipimin bakın içine bu şekilde tekli ipimin içine batıp tepesine iki tane pırpır yapıyorum. Tekrar aynı yere batıp aynı şekilde yine bir tane pırpır yapıyorum. İki tane pırpırımız yan yana oluyor ve yine bakın alttaki zürafamın içine batıyorum ve aşağı iniyorum. İpimi aşağı alıyorum yuvamın içine ve tekrar aynı yuvanın içine batıp yine bir pırpır yapıp ve yine yandaki zürafaya ipimi alıp şöyle devam ediyorum. Bunu bu şekilde yapıyoruz dostlar. Ben bunu artık kamera arkasında yapayım. Fazla videomu uzatmak istemiyorum. Daha işlemlerimiz var çünkü. Yapıp hemen geliyorum. İnşallah anlamışsınızdır artık bunu zaten. Evet dostlar, şöyle yaptım. Bu kadar benim için yeterli. Şimdi şöyle bir tane ben burada bırakıyorum. Şu bakın burada ikili ya. Baştaki değil ikincine, ikinci pırpıra ördüm ipimi, düğüm atıyorum ve burada sabitliyorum. Hemen karşısındaki onun yanındakine yine bakın şuranın üstüne gelecek iki ipimizi alıyoruz. Şu boşluğa değil, yan yana ipler değil, iki ayrı bölümdeki ipleri alıyoruz, pırpırları. Ve tekrar geriye dönüyorum. Bakın böyle bir yuva yaptım ve yuvamın içine geri dönüyorum şimdi. Ve içine şimdi giriyorum.
Bu şekilde bakın içine batıyorum. Pırpır yaptım bir tane. Tekrar aynı yuvanın içine batıyorum. Tekrar bir pırpır yapıyorum. Alttaki ipimi, şu fazla bıraktım ipimi de altta yürüttüm. Onu işlemim bitince onu orada keseceğim. Hem altta fazladan güç oluyor hem de burada kalmamış oluyor. Ekstradan bir kirli, kirlilik oluşmuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sessizlik oldu da konuşmuyorum da dostlar. Çünkü aynı işlemi yaptığım için şunu ben alttaki ipi, şimdi bakın fazla kalan ipi burada kesiyorum. Bu şekil dokuz tane pırpır yaptım ve on tane yaptım. Bakın on tane şöyle pırpırımız oldu. Ve ipimizi şimdi burada kesiyoruz. Ben bu ipimi kestim. Şimdi yeşil ipimi aldım. Bakın dostlar, şöyle göstereyim. Şu yandaki pırpırımıza bunu. Bakın yanda pırpırımız var. Yeşil ipimizi aldık. Bunu da buraya düğümlüyorum. Çok tatlı, çok güzel bir model. Burada üç tane böyle minik pırpır yapacağım. Şöyle küçük. Ve ilk yaptığım pırpırıma geri döndüm. Ve şimdi şu pırpırlarıma batıp zürafa yapıyorum. Tekrar geriye dönüyorum.
Ve son zürafamın tepesine batıyorum. Burada minik bir yaprak yapıyoruz. Bakın bu şekil. Yine yeşil ipimizi alıyoruz bu sefer. Hemen şurada bakın bir ayağımız şu gülümüzü yaptığımız yerde, diğer ayağı yeşil ve yine bu ayağımızı, bu pırpırımızı yine yeşil yapacağız. Aynı şekilde bunu da bu yaprağın aynısını yapıp hemen geliyorum. Evet dostlar, bakın bunu bu şekil yaptım. Şimdi bakın bir, iki, üç tane bırakıyoruz. Bakın şöyle üç tane, bir, iki, üç tane bırakıyoruz ve dördüncüye bakın yine aynı şekilde şöyle sağ, sağımızdakini pırpırı bırakıyoruz, sol taraftaki pırpırı yine ipimizi aynı şekilde sabitliyoruz. Şimdi mavi ipimle, petrol mavisi ipimle devam ediyorum. Ve aynı şekilde karşıdaki pırpıra ipimi sabitledim ve tekrar geriye geldim. Ve yuvanın içine girip yine on tane pırpır yapacağız dostlar. Bu şekilde bunu yaptığımız gibi on tane pırpır yapacağız. Ben şimdi onları aynı şekilde zaten aynı işlemleri yapacağız. Yapıp son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet değerli dostlar, bakın. Çok tatlı, çok güzel bir model. Bakın duruşu da şöyle tersinden de göstermek istiyorum. Bunun fiyatını da söyleyeyim dostlar. Sadece el emeğimiz elli beş altmış T L'ye yapabiliriz. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.